Biz selden etkilenen Dereli'mizi eski haline getirebilmek için 8 gün içerisinde yoğun bir uğraş verdik. Altyapıdan üst yapıya kadar yapılması gereken her türlü adımı attık. Cumhurbaşkanımız da buraya en güzelini yapalım istiyor.
Sağ olun.
Bu noktada hani buraların ben kötü olduğunu da kendisine ifade edince dedi ki ya biz Giresun'da hemşerilerim hepsini yenileyelim, en güzelini yapalım.
Allah razı olsun.
Dere kotunun altında kalan tüm iş yerlerini, konutları kaldırarak yeni bir Dereli'nin inşa çalışmasını başlatmış olduk. Bu güzergahta bulunan ve derenin üst kotunun altında kalan, yani taşkın kotunun altında kalan tüm binaları kaldıracağız. Ve bunları olması gerektiği şekliyle dere taşkın kotunun üstünden bir su basman seviyesi verecek şekliyle inşa çalışmalarını bugün itibariyle başlattık. Esnafımızla görüşeceğiz, onları bilgilendireceğiz. Onlara bu süreçte de konteynerden işlerleri yapacağız. Akabinde de kalıcı ticarethanelerimizi, dükkanlarımızı, konutlarımızın inşa çalışmalarını da en geç bir yıl içerisinde tamamlayıp açıkçası Türkiye'ye örnek olacak bir dönüşüm projesini inşallah gerçekleştireceğiz.